Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün I Am Security oynayacağız. Sen nesin be? Sen git, sen direkt git. Sen git. VIP'miş demiş. Level 10'dayız. Level 10'da çektim. Level 10'a level 9 aklıma şey geldi. Video çekeyim diye. Şimdi başlayayım. Abla sen hem sakız hem de şey mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun abla? Bir dur. Troll de. Aha. Sıra bir bok oldu. Allah bu ne? Bir dakika, şunu çok merak. Şurada bir bok ötüyor. Şunu alacağım abla, pardon. Ya abla, ya az önce de gelmişti. Gelmeyin artık ya. Ya yaralısınız. Evde git dinlen ya. Al. Al şunu. Bızı bızı deme ya. Getir şu şeyi. Gel bakalım. Kafana ay basacaktım kafana. La bunu bunu deme, hayır ya. Yaralısın bir de ya. Git evde dinlen. Al kafana çak bunu.
I've been waiting patiently and hope you'll consider giving me that green stamp.
Bir dakika.
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off.
Turu kardeşim, ben seni içeri sokmayacağım da evine güzel bir şekilde göndereceğim.
All right, just go easy on the close shave.
Use. Use. Use.
Stop that!
Sana ne lan? Stop diyor bir de.
Why would you do that?
Ne yapıyorsun diyor. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Stop that! That was not necessary.
Stop.
Come on, no need for violence.
Abicim pis kokuyorsun. Pardon ya.
Great choice, I'm sure it'll help somehow.
I understand. Maybe next time I'll make it in.
Ne diyorsun ya? Al, balık vardı, dur. Dur, balık düştü. Al balık.
I'm interested to see what you do with that. I've been looking forward to this all week. A green stamp would make my night complete.
Ya ne konuşuyorsun ya? Ya geldi yine bizimki. Ne diyor? 1000 dolar.
I get it. You have your reasons.
Lan bende 2000 dolar var.
No hard feelings.
Adam 1000 dolar vereyim diyor.
Looks like you've got a good eye for quality.
Deli ya. Bu ne oğlum, biri zeytinyağı mı getirmiş?
Cash money.
Zeytinyağı ne yapacaksınız? Bızı bızı. Lan ne yapmışlar sana? Abla çıkar şunu ya. Nasıl böyle abla? Abla ver. Ver şunu ya.
Feel free, it's not a big deal.
Sonunda. Al.
Cash money.
Al lan şunu. Gel.
I'm happy to share, it's all yours. No problem, I wasn't using it anyway.
Lan yüzüyormuş bu. Vek vek. Gidir gidir.
Huh? This is interesting. Thanks for the accessory. Anything for you. I'm glad I could assist.
Tamam abla. Golü olur. Goleden bir şey olmaz ki.
What is that?
Yani. Aha. Şuna fena bir şekilde örttü abla.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it.
Üzgünüm. Ha, ölü fare. Abla sen şunu giy. Ben şu
Huh? This is interesting. Thanks for the accessory.
ölü fareyi adama vereyim. Alsana geri zekalı. İlla o sel mi diyeceğim?
Penny saved, penny earned.
Ya nerede? Fare.
You are a natural businessman.
Tamam. Tam oldu. Abla senin niye saçın yok ya? Herkes kimsenin de saçı yok ha.
Oh yeah, I guess I am getting in.
Dur basamadım abla.
I'm thrilled you've definitely just improved my night.
Bir de niye basıyoruz? Evet git de diyemiyor muyuz? Use. Tro pardon. Ya tro diyoruz da o kadar da atma ya.
I've always admired this venue, and I'm hoping to be part of tonight's energy.
Uy. Hadi gidin. Bum bum.
Allah ilk öncelikle bu ne?
Feel free, it's not a big deal.
Allah bu ne? Bu neymiş? Dur ötüyor. Ötüyorsa abla üzgünüm dur. Geri giydir. Veyak. Abla tut şunu tut tut. Dur ötüyorsa üzgünüm. Turu. Al şunu.
What do you have there? Cool. I'm always up for trying something new. Great choice. I'm sure it'll help somehow. That's a nice touch. I appreciate the style.
Onda ötüyor tamam. Bunu satayım mı? Satma oğlum bunu. Size gerekli malım bende ya. Abla bir şey var mı üstünde?
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Tamam normalmiş.
Huh, this is interesting. Thanks for the accessory. Nice.
Abla şimdi nice'i göstereceğim de üstte niye pis koku diyor ama pis kokmuyor. Sinekler olurdu. Pis koksan. Ya şunu da bir basamıyorum ha. Olmuyor.
It means a lot to be welcomed like this.
Allah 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 Allah. Çok kabul edilin. Aha. <laughs> Kafasına kel kaldı.
What is that?
Oğlum. What is that diyor.
I'm ready to enjoy a memorable evening if you'd kindly let me pass.
Sıkarsam görürsün ama. Baba ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun lan? Oha bir gözünden oldu. Dövdüler mi lan seni? Ya istemiyorum ben. Hay dur. Dur dur. Arkadaşlar durduramıyorum. Arkadaşlar tamam devam da. Oğlum ben niye bunu aldım mal gibi? Throw. Bu ne abi? İlk öncelikle
Here you go. I hope it helps you.
silah bu.
Cash money. You must have a good reason for this. I trust you.
İçecek yasakmış. Yanda öyle gösteriyor. Abicim kusura bakma. O bir de üstüne yiyecek varmış. Yiyecek nerede? Ya düşmesene.
Oh, nice. You are a natural businessman.
Nice diyor bir de sanki oku bastım. Ok dedim sanki dur. Dur dur sende bir şüphe var.
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Abicim yemeğin varsa göster hadi ya. Dur. Donla da çıkarır.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Aha. Kafanda mı yemek var yoksa?
Huh, this is interesting. Thanks for the accessory.
Dur, adam şu şimdi de lan kıyafeti. Ha yok ilk önce dur kıyafet.
Looks like you've got a good eye for quality.
Dur ilk önce kıyafetini giydirelim. Sonra veya sonra arkadaşlar montunu.
I'll wear it proudly. You've got good taste.
Adam üşür müşür. Veya
Feels good you have a knack for this.
kardeşim senden ben bir şüphelendim ama
Nice.
Hay anasını.
I'm happy to share. It's all yours.
Ya
Cool. I'm always up for trying something new.
konuşma hadi konuşma ya.
I'm smiling ear to ear. I knew I could count on you.
Dişine. Aha.
That was not necessary.
Kel kafa. Kel kafa. Hay, aha bastım. Son anda. Ben bunu sana sat. Başına. Ya şu patine ya. Ya abla gene mi sen geldin? Ya çıkar şunu, konuşamıyorsun ya.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
O ne lan? Abla elindeki ne? Allah sen şunu.
Hope you got good price for it.
Abla dur, elindekine bakmam lazım, üzgünüm. Neymiş bu?
Here you go. I hope it helps you.
Bakayım. Ağlıyor baba. Nasıl ağlıyor? Arkadaşlar şu küçük kameraya bir baksanıza. Ben küçük kameraya bakın. Elimdeki fotoğrafa. Baba seni çekiyorum ha. Oyni oyni oyni. Neyse hadi. Al abla bunu al. Üzgünüm. Ya ben de başka bir şey sandım.
Thanks. I'm curious why you chose this for me.
Abla tamam da şimdi hemen öyle gitmem. Kıyafetin içinde bir şey vardır diyecektim, yokmuş.
You must have a good reason for this. I trust you. Nice.
Abla senin niye saçın yok?
Great call. I'm going to make the most of this.
Niye bütün
Why did you do that?
müşterilerin saçı yok? Ya koyacaktım ya. Al başını çal. Giderken kafana da koyarsın. Kim geliyor? Bu nedir ya? Da Allah şunu sakız gibi. Ya abla ne diyor?
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Ya bozuk patlıcanmış.
Hope you got good price for it.
Abla dur, şurada bir bok gördüm.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Baltayı ne yapacaksın? Dur troll. Dur dur dur. Dur baltayı al al al. Al baltayı çakal.
I'm interested to see what you do with that.
Şimdi vuracağım sana. Al. Al ya. Abicim adamlar yine şey yapıyor ya.
Penny saved, penny earned.
Dur, elindekilerden de şüpheliyim. Ya ver. Al şunu, neymiş?
Here you go. I hope it helps you.
Oo bomba.
Hope you got good price for it.
Ver elini, sallama. Sallama.
Come on, no need for violence.
Sallama elini. Ya sallama. Al.
Anything for you. I'm glad I could assist.
Ya yüzüğü almışım. Allah.
I'll wear it proudly. You've got good taste.
Dur. Ha. Ya oğlum ben de almıyorum ya.
Kardeşim, şu şeyi alsana. Bombayı.
Here you go. I hope it helps you.
Here we go diyor bir de ya.
Penny saved, penny earned.
Ben bunu yap.
What is that? That's a nice touch.
What is that?
I appreciate the style.
Dur, ben bundan bir şüphelendim. Üçüncü dün
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off.
Al kardeşim, giy.
Feels good. You have a knack for this.
Al inşallah bir şey yoktur.
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Tamam.
Oh, yeah, I guess I am getting in.
Hadi al al al.
I'm smiling ear to ear. I knew I could count on you.
Ne diyorsun, ne konuşuyorsun, al. Al gel kafa. Al. Geri zekalı ya.
I've never been disappointed here, and I'm hopeful tonight won't be different.
Ne duruyorsun sen de ya? Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Allah'a emanet.